Koş lan, koş lan, koş lan, koş lan. Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ya o Reyna ile Karabaş'ı çimene götüreceğim de. Reyna, şu yapılan bu su için yapılan bir tane kanal var, oradan geçemiyor ya, ben anlamadım ya bu. Yani bu bu yaşına kadar hiçbir şekilde hiçbir yerde gezmemiş ya, bu kadar mı olur ya? Ha tamam, nihayet geldi. Bugün onu bıraktım. <laughs> O serbest gelsin. Hadi gel gel gidelim, gel gel. Biraz daha inelim. Karabaş'ı da bırakacağım. Şöyle. Karabaş, hadi gel Karabaş. Çünkü Karabaş'ı biliyorsunuz. Hiçbir şekilde durmuyor. O yüzden evden biraz uzaklaşalım. Evet. Karı koca. İkisini eşleştireceğiz inşallah. Çok güzel yavrular alacağız. Reyna hayatında dolaşmamış. Yani size o kadar söyleyeyim. Hiçbir zaman böyle gezilere mezlere çıkmamış. Bakalım. Risk aldım, onu bıraktım. Ama yapacak bir şey yok. Yani öyle ya da böyle alıştıracağız. Bunun başka hiçbir çaresi yok. Gidelim bakalım. Aşağıya amcamların yanına, koyunların yanına gidelim. Olan Karabaş. İyi. Şu an bir şey yok. Mesela o şeyden atladı. O kanaldan atladı. Yani mecbur kalınca bazı şeyleri yapmak zorunda. Öyle böyle alışacak.
Alıştıracağız. Ya valla galiba korktum başıma geldi ya. Karabaşla dişi ortalıktan kayboldular. Şu an çimene doğru gidiyorum da niçin gidiyorum yani? Şu an hiçbir yerde gözükmüyorlar. Ya bir de var ya, Karabaş dönüp eve giderse, oyla Beraz birbirine girerlerse var ya, ben orada yokum. Gidene kadar biri birini öldürür. Allah Allah. Nereye gitti bunlar ya? Birden göz önünde kayboluyorlar. Ya yukarı doğru gitmesinler de. Bakın bakın, görüyor musunuz? Ta neredeydi? Çağırdım, sesimi duydu Karabaş. Yeni geliyor. Baş Karabaş, Karabaş, Karabaş. Ho Karabaş. Manyağa bakın ya, nerelere gitmişler. Gelin gelin sizi manyaklar sizi. Ulan senin nefesin açık. Sen manyaksın. Sen yorulmak nedir bilmiyorsun. <laughs> Reyna'yı perişan etmiş vallahi. <laughs> Reyna yoruldun. Gel gel gidelim, gel gel. Oo. Onun sırtında az izleri var. Ulan siz kaşla göz arasına gidip kavga mı ettiniz? Vallahi Reyna'dan korkulur.
Aha. Tamam, demek ki Reyna sudan budan çekinmiyor. Bu da iyi. <laughs> Ya Karabaş küçükken yani suyun içine böyle bodoslama atlıyordu. Ama şimdi var ya ayağını bile suyun içine koymak istemiyor. Aynı duman olmuş. <laughs> Yalnız Reyna var ya bayağı yoruldu. Alışmamış yani arkadaşlar. Belki Reyna hayatı boyunca bu kadar gezmemiştir. O yüzden Reyna'yı gezdireceğiz. Reyna açılsın. Nefesi açılsın. Vallahi Karabaş öyle bir yapmış ki. <laughs> Reyna'nın şaftı kaymış. Gel gel siz de şöyle. Amcamın koyunları şurada. Onun yanına gideceğiz. Bak bak bak, Karabaş'ı görüyor musun? Ya bir saniye. Yani Allah rızası için bir saniye durmuyor. Yani o yüzden Karabaş'la Reyna'nın yavruları efsane ötesi olacak. Oo. Zehin yanında iki tane köpek daha varmış. La bunlar bir Reyna'ya girişirlerse var ya, Karabaş bile onlara yardım edebilir. Gerçi etmez çünkü. Çünkü Zehir ve Beraz tanıdık köpekler, bir tane yabancı var, o da bu.
Bak bak. Reyna eğer sıkıntı çıkartmazsa bir şey olmayacak. Karabaş o pozisyonu aldı. Çağır çağır. Çağır çağır Karabaş'ı çağır. İyi zehir onlar gelmezse inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Şimdi ben gidince de sıkıntı çıkabilir. Ha, tamam. Evren sen çağır çağır. Gel gel Karabaş gel. Gel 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 gel. Baba Evren'in köpeği de durmuyor. Bak o da durmuyor. Ha tamam. Aa, çağır o senin yanına gelsin. Hadi gel. Gel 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 gel. Baba birini gönderdik. Şimdi diğerinin yanına gidiyorlar. Karabaş illa bir sıkıntı çıkaracak yani. Gel gel Gorubuş. Gel oy bizim Karabaş. Yalnız onlar dört taneydi. Yani saldırabilirlerdi ama saldırmadılar. <laughs> Sen küçük enişteye dikkat et amca. Reyna'nın gözü zehirde o. Sen Karabaş'ı kov kov amca. Ha. Yoksa Karabaş efendi durmayacak. Küçük Beraz bayağı boy atmış küçük Beraz. Zehir. Ne yapıyorsun zehir? <laughs> Zehir. Ne yapıyorsun zehir? Oo amca burada da bir tane var. Tamam tamam. Yok yok Karabaş tek gidince sıkıntı o. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Zehri görüyor musun? Zehir nasıl hemen Karabaş'ı kendine şey yapıyor. Gel. Gel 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 Karabaş gel. Gel biraz bizim Evren'in yanına gidelim. Az Karabaş'ı tutayım, onun köpeğini tutmasın ya. Gel Karabaş gel gel gel. Deli deli abi bu deli. Tamam tamam.
Burada da iki tane var. Tamam tamam. Thomas. Thomas. Ha, bakın o köpek. O bizim köy köpeği ya. Bunu zindandan belki tanırsınız şu ala köpek. Onu bir ara bunlar bizim zalımı tutmuştu. Bunlar bana gelmez değil mi Evren? E tamam.
Valla benim, bunlar benim değil, ben bilmem.
<laughs> Yok yok gelmez diyor arkadaş. Tamam tamam. Bizim Reyno çekiniyor, bakın burada insanlar var. Tamam tamam. Tamam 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 tamam. Bak bu köpek, ben bir ara Beraz'ı götürmüştüm ya arkadaşlar. Yani öyle bir şeydi ki, böyle ne diyeyim, yani yürüyemiyordu, o kadar zayıftı. Bizim Evren'in yanına gelince evrim değiştirdi. <laughs> Gerçekten çok güzel bakmış. Tamam tamam tamam. Tamam gel. Oo tamam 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 tamam. Tamam. Tamam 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 tamam. Yüzü müşü çok güzel. Gel gel Karabaş gel. Karabaş gel, elin koktu. Gel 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 tamam tamam tamam. Tamam. Gel gel gel.
Sakin olun çocuklar.
<laughs>
Sakin.
Yani yüzümüzü çok güzel. Evet. Gel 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 gel. Deli psikopat. Şizofren seni. Abi bunu tutmak imkansız ya. Ama Reyna <laughs> Reyna insanlardan çekiniyor yalnız. Bugün onun için çok güzel bir deneyim oldu. Yani çok güzel bir deneyim oldu. Ben birkaç defa daha böyle getirirsem tamamen alışır. Gel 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 Reyna gel. Reyna gel Reyna gel Reyna gel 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 gel. Şu koyunları şöyle amcam dedi. Bizim tarafa doğru sür. Ha, şöyle hadi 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 hadi. Hadi. Koşun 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 koşun. Reyna da ürkek ya. Reyna onların tarafına doğru gidince onlar kaçıyor. Ulan hepsini de. Hadi hadi. Hadi. Benden de iyi çoban olurmuş ha.
Hadi hadi hadi. Hadi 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 gel hadi gel. Daha gideceğiz, işimiz var. Hadi hadi. Gel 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 gel. Yani gerçekten Reyna'nın şaftı kaydı bugün. İyi. Suyun içine de girdi. Serinledi. Alışacak, alışacak. Sen daha var ya şu dağları, tepeleri. Daha sen onları da gezeceksin. Bak bu manyakları. İşte arkadaşlar hani burada belli oluyor. Mesela benim bütün köpeklerimin nefesleri açık çünkü daha ben yavruluktan başlıyorum. Dağ olsun, çimen olsun, orası burası her yere götürüyorum. Yani benim köpeklerimin farkı böyle yirmi dört saat kafeste durmuyorlar. Yani hepsi geziyor, büyüyor. Yani böyle gezerek büyüyorlar. Öğreniyorlar, sürüyü öğreniyorlar, koyunları öğreniyorlar. Köpekleri öğreniyorlar, kurtları öğreniyorlar. Yani bunlar şu, onun için çok bak mesela Reyna gelmiş, Reyna. Yani dolaşmamış hayatı boyunca. Yani Karabaş'ı görüyorsunuz. Manyak herhalde akşama kadar böyle koşsa yine onun umurunda olmayacak. Bak. <laughs> Reyna anca onun peşinden sürüklüyor. Bak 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 bak. Bak. Görüyor musunuz? Beyaz köpek bize doğru geliyor. Bu manyağı tutmak zorunda kaldım abi bu. Yoksa vallahi baş edemeyiz. Tamam. Hele Reyna bakın. Karabaş hiç öyle yapma. O bir bırakırsak var ya. Yani yıkar yıkar. Git git git. Rica ediyorum senden git. <laughs> Deli deli ya, vallahi deli ya. Bak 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 bak. Karabaşı görüyor musun? Nasıl kendini öldürüyor. Dur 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 dur. Dur dur dur. Acaba Kobra nerede? Bak bak bak. Karabaşı görüyor musun? Karabaş nasıl gidiyor? Yalnız onlar da hiç çekinmiyor ha. Bak, görüyor musunuz? Bizim kobra nerede acaba ya? İkisi Reyna geliyor bakın. Tamam. Yok, tamam. Daha bir şey olmaz. Yalnız kobra demek eve gitmiş. Yoksa kobra şimdiye ortaya çıkmıştı. Kobra büyük ihtimalle eve gitmiş yani. Oy bizim Karabaş. Evet arkadaşlar, oy bizim Karabaş'ı bağlıyoruz. Düşün ya, Reyna'yı tutmamız gerekirken bunu tutuyoruz. Çünkü bu gider. Artık eve doğru gidiyoruz ya. Şimdi bu buradan bir depara kalkar. Alır Reyna'yı gider. Orada bizim Beraza ya gittiği gibi kavga eder. Adım gibi eminim yani. Sonra ben gidene kadar birbirlerini vallahi paramparça ederler. O yüzden Karabaş Bey elimde olsun. Yavaş yavaş gidelim. He oy bizim Karabaş. Oy oy bizim Karabaş. Lütfen gel gel bizim Karabaş. Her zaman söylemeyi unutuyorum. Yani videonun başında <laughs> söylemem gerekiyor. Sonunda söylüyorum. Sonuna kadar da çoğu takipçimiz izlemiyor. Videoları beğenin arkadaşlar. Beğenin, yorum yapın ki. Yani etkileşimi fazla olsun. Daha çok kişiye ulaşabilsin videolar. Yani gerçekten hele hele özellikle dağ çimen videoları yani beni bitiriyor yani. Gerçekten yorucu yani. Düşünün bakın ev nerede? Yani az önce şu köyün aşağısındaydık. Oradan buraya, buradan oraya. Yani neredeyse bir yirmi kilometre gidiyorsunuz.
Ha ne oluyor mesela diyelim. Daha çimen videoları paylaşıyorum. Millet seviyor. Gerçekten seviyor. Ha etkileşimi iyi olunca bana da bir enerji geliyor. Hani bir istek geliyor. Ben de hani elimden geldikçe daha çok çimene daha gitmek istiyorum. E ama gel bu kadar uğraş, sonra hiç video izlenilmesin, insanın hevesi kaçıyor. Yapmak istemiyor bir şey. Yani bu benlik bir şey değil, bu her insanda olan bir şey. Yani, yani bir, bir işi yaparsın, karşılığını almazsın, daha o işi yapmak istemezsin. Bu da öyle. Hani burada da size büyük iş düşüyor. Büyük derken yani sadece beğenin, yorumlarınızı eksik etmeyin. Yani şey de değil yani, böyle <laughs> bir ücret falan da almıyorlar yani, tamamen ücretsiz. Hani en azından köpekler hakkında, benim hakkımda, doğa hakkında yani ufak da olsa bir yorum yapın, beğeninizi yapın ki ben de böyle daha sımsıkı sarılayım bu işe. Çünkü gerçekten insanın hevesi kaçınca insan hiçbir şey yapmak istemiyor. Değil çayır, çimen, dağ, evde bile video çekesi gelmiyor insanın. Bakalım. Gel oy bizim Karabaş. Evet, Karabaş elimde. Böyle gidelim. Yoksa Karabaş yine geçen seferki gibi yapacak. Gidecek zincirde Beraz'la kavga edecekler yine. Boş beleş konuşacaklar. O yüzden Karabaş'ı hiçbir şekilde bırakmayacağım ki kapı da açık, bakalım. Reyna bugün çok güzel dolaştı Reyna. Ateştir, ateş durmuyor, ateş. Gel gel Reyna, gel Reyna gel. Reyna Reyna Reyna. Reyna yolu şaşırdı ya. Reyna Reyna Reyna. Gel Reyna gel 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 gel. Gelsin, dur dur gelsin. Reyna gel Reyna gel Reyna gel. Reyna daha yolu. Oho.
Oo, ateş vallahi ateş. Karabaş'a gelmeye çalışıyor. Görüyor musunuz? Karabaş'ı tutacak manyak. Gel gel. Gel bir ateşin yanına git bakayım. Tamam gel gel gel. Reyna daha gelmiyor. Gel şu tarafa gel gel. Gel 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 sen şu tarafa gel hemen. Bir yapma. <laughs> Peris. Durun Reyna'yı getirelim Reyna. Bir şekilde gelmesi lazım. Gel Reyna gel. Durun Karabaş'ı bağlayayım ya da. Karabaş'ı şöyle aşağı götüreyim. Reyna gel Reyna. Gel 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 gel. Ya hadi Reyna ya gözünü seveyim beni uğraştırma ya. Ay seni manyak seni. Nasıl zindana hırlıyor oraya. Susamış susamış. Susamış da susamış. Aha, tamamdır. Teş. Teş. Gerçekten iyice havalar ısındı, saat on bire geliyor. Evet arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Artık kapatalım.